Sadakat, doğruluk ve dürüstlük üzerine kurulmuş samimi ve sağlam dostluk, içten bağlılık ve gerçek dostluk, kalp doğruluğu, samimiyet ve ihlas anlamında bir İslam ahlakı terimidir. Doğru olmak, sözünde durmak ve sözünü yerine getirmek anlamına gelen sadakat, sadaka fiilinden türemiş bir isimdir. Doğru muamelede bulunmak, sıdk ve ihlas ile dostluk etmek, herhangi bir kişisel çıkar ve garazdan uzak ve her yönüyle Allah rızası için halis olan dostluk da sadakattir. Sadakat daha ziyade kardeşinin Allah rızası için iyiliğini istemek ve ona hayırhak olmak, kardeşlik ve dostlukla halis ve samimi olmak anlamlarında kullanılır. Herhangi bir doğruluk ve dürüstlüğe de sadakat denilir. Zıddı hıyanettir. Sıdkın zıddı ise kizb olan yalandır. Müslümanların işlerinde ve çeşitli muamelelerinde birbirlerine karşı sadakat borcu vardır. Mesela evlilikte karı koca birbirlerine karşı sadakatle mükelleftirler. Evlilik süresince zevç ve zevce birbirlerine karşı sadakat göstermek mecburiyetindedirler. Eşler arasında boşanma sebeplerinden birisi de sadakat borcunun ihlalidir. Nasıl olursa olsun eşler arasında sadakatin ihlali geçimsizlik sebebidir. İşçinin yanında çalıştığı işverenin iş sırlarından öğrendiklerini işverenin rakibine açıklaması doğru değildir. İşçinin öğrenmiş olduğu sırları saklaması bir sadakattir. İşçinin sadakatsiz olması işveren için haklı bir fesih hakkı doğurur. İşveren işçinin sadakat borcunu ihlalinden zarara uğramışsa bu zararın tazminini isteyebilir. Müslümanlar sözlerinde ve işlerinde sadık olmalıdırlar. Peygamberimiz bizi aldatan bizden değildir buyurmuştur. Dostluk, kardeşlik ve vefakarlık da bir sadakattir. Verilen sözü yerine getirmek, ahdinde durmak, borcu ödemek, din ve akılca lüzumlu görülen işleri ifa etmek, emanetlere riayet etmek, üzerine aldığı vazifelerin hakkını vererek yerine getirmek ve vazifeleri ehline vermek de sadakattir. Aksi ihanettir. Hakkı bilerek ibadet ve taatlarda ve kul haklarında tam bir sadakat gösteren, kötü huy ve nefsin afetlerinden temizlenen kimse sadakatli mümindir. Müminlerde sadakatül hak yani hakka bağlılık en önemli esas ve temel vazifedir. Sırf Allah rızası için iyilik ve hayır yollarında yardımlaşmak için sıdk ve ihlas ile dostluk etmek de sadakattir. Allah için doğruluk ve dürüstlük uğrunda iman yolunda meydana gelen sadakati muhafaza etmenin sevabı pek büyüktür. Bu konuda Hazreti Peygamber şöyle buyurmuştur. Allahu Teala kıyamet gününde benim büyüklüğüm için dost olanlar nerede? Onları benim himayemden başka bir gölgenin olmadığı himayem altında gölgelendireyim diye buyurur. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aralarında akrabalık ve alışveriş münasebeti bulunmadan Allah sevgisiyle onun yolunda sadakatle dost olanlar derecelerine peygamberler ve şehitlerin gıpta edeceklerini anlatarak şöyle buyurmuştur.
Vallahi onların yüzleri nurdur ve nur üzerindedirler. İnsanlar korktuğu vakit onlar korkmazlar. İnsanlar mahzun oldukları vakit onlar mahzun olmazlar. Haberiniz olsun ki Allah'ın gerçek dostları için korku yoktur. Onlar üzülmeyeceklerdir.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.